Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda taldigradları yani su ayılarını inceleyeceğiz. İyi seyirler. Çok düşük ve yüksek sıcaklıklar, yüksek enerjili radyasyon, vakum ortamı. Uzay koşulları insanlar ve diğer canlılar için hayli zorlayıcı. Ancak bir canlı var ki bu zorlayıcı koşullarda hayatta kalma becerisine sahip. Su ayılarının özellikleri nelerdir? Taldigradlar olarak da adlandırılan su ayıları gezegenimizde denizlerde, tatlı sularda ve karalarda yaşayabilen ve çıplak gözle görülmeyen mikroskobik canlılardır. Su ayılarının ortalama uzunluğu sıfır nokta bir ile bir milimetre arasındadır. Vücutları her birinde pençeli bir çift bacak olan dört gövde bölümünden ve bir baş bölümünden oluşur. Su ayılarının aktif kalabilmesi için vücutlarının etrafında ince bir su tabakası bulunması gerekir. Bu nedenle karada yaşayan su ayıları genellikle nemli bölgelerde bulunur. Su ayıları yaşam koşullarının uygun olmadığı durumlarda kriptobiyoz olarak isimlendirilen ve metabolizma faaliyetlerinin neredeyse durma noktasına geldiği pasif bir hale geçer. Bu özellikleri sayesinde çok yüksek irtifalarda, denizlerin derinliklerinde ve Antarktika gibi çok soğuk bölgelerde hayatta kalabilirler. Su ayıları eksi iki yüz santigrata kadar düşük ve yüz elli santigrata kadar yüksek sıcaklıklarda hayatta kalabilirler. Peki su ayılarının bu eşsiz yeteneklerine genetik temelinde ne var? iki bin on altı yılında bir grup bilim insanı yüksek enerjili radyasyona karşı en dayanıklı su ayısı türlerinden biri olan Ramazzottius varieornatus'un D N A haritasını çıkardı. Gen analizleri sonucunda su ayılarının D N A'larını radyasyonun zararlı etkilerinden koruyan ve hasar gören D N A'larının onarılmasını sağlayan D S U P adlı bir protein keşfettiler. Bu protein hücrenin çekirdeğindeki D N A'ya bağlanıyor. Yüksek enerjili X ışınları D N A'daki farklı şekillerde hasarlara, örneğin D N A molekülünde kırılmalarına neden olabilir. Araştırmacılar X ışınlarına maruz bırakılan hücrelerin D S U P proteinin D N A molekülünde bağları kopması sonucu oluşan kırılmalar üzerindeki etkilerini inceledi. Sonuçta D S U P proteinin üretildiği hücrelerde D N A molekülündeki kırılmalar sonucu oluşan kısa D N A parçalarının oranı yüzde on altı olarak bulundu. Bu oran D S U P proteinin olmadığı hücrelerde ise yüzde otuz üçtü. Araştırmacılara göre bu sonuçlar D S U P proteininin X ışınlarının D N A'larındaki neden olduğu hasarı önemli ölçüde engelleyen benzersiz bir protein olduğunu gösteriyor. Su ayılarına özgü bu protein sayesinde insanlar başka gezegenlerde yaşaması mümkün olabilir. Ayrıca bu bilgiler görevleri nedeniyle radyasyona maruz kalan çalışanların veya radyoterapi gören kanser hastalarının radyasyonun olumsuz etkilerinden korunmasında kullanılabilir. Radyasyona karşı hayli dirençli olmaları su ayılarını uzayda yaşam araştırmalarında bilim insanlarının aklına ilk getiren canlı haline geliyor. İsveç'teki Kristianstad Üniversitesi'nde Ingemar Jansson ve arkadaşları tarafından yapılan araştırmada ilk defa bir hayvanın açık uzay koşullarında hayatta kalma becerisi test edildi.
Proje kapsamında Eylül iki bin yedide Avrupa Uzay Ajansı E S A tarafından üç bin su ayısı Foton M üç uzay aracı ile iki yüz yetmiş kilometre yükseklikteki alçak dünya yörüngesine gönderildi. Su ayıları uzay ortamında on iki saat boyunca güneşten gelen kozmik radyasyona ve vakum koşullarına maruz kaldı. Uzaydaki zorlayıcı koşullara maruz kalan su ayılarının çoğu dünyaya döndükten sonra hayatta kalmayı başardığı ortaya çıktı. En çarpıcı olanı ise hayatta kalan su ayıları uzay yolculuğundan sonra bile üreme yeteneklerini kaybetmedi. Uzay araştırmalarının son yıllardaki en öncelikli hedeflerinden biri Mars'ta bir koloni kurmak. İnsanların Mars'ta yaşamlarını sürdürebilmesi için uzaydaki zorlayıcı koşullardan korunmalarını sağlayan yaşam alanlarını kurulması gerekiyor. Ancak su ayılarının uzay koşullarında nasıl hayatta kalabildiği anlaşılabilirse bu soruna alternatif bir çözüm bulunabilir. Yaşadığımız dünyada, karanlık sularda, balta girmemiş ormanlarda, daha keşfedilmediğimiz ne kadar çok canlı var. Bu dünya çok büyük. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Mantıklı olan her fikre açığım. Yorumlarınızı bekliyorum.